Merhabalar, ben operatör doktor Halit Faruk Çırmayın. Bugün sizlere karpal tüneli anlatacağım. Geceleri uyandığınızda elinizi sallama ihtiyacı geliyorsa, özellikle şu üç parmağınızda bir uyuşma hissediyorsanız, elinizde bir karıncalanma, elektriklenme gibi bir his oluyor. Bir şeyler yaparken, ederken, taşırken veyahut da bir alet kullanırken evdeki basit işleri dahi kavanoz çevirmek, kapı kolu döndürmek gibi hareketlerde zorlanıyor. Torbayı elinizden düşürür gibi oluyor, çaydanlığı taşıyamaz, elinizden kaydıracak gibi oluyorsanız muhtemelen karpal tünel hastası olabilirsiniz. Yani bizim bilek kısmında elde sinir sıkışıklığı dediğimiz bir hastalık olarak bunu tarifleyebilirim sizlere. Tabii ki tedavi yöntemleri arasında cerrahi de var. Ben de bu ameliyatları yapıyorum. Fakat onun öncesinde farklı tedavi yöntemleri olarak egzersizler de bulunmakta. YouTube kanal linkimi hemen bu videonun açıklama kısmına ekliyorum. Daha önce sizlerin yapmış olduğu ve ameliyattan kurtulduğuna dair gayet iyi yorumlarınız var. Oldukça güzel geri dönüşler yaptınız. Sizler de bunları uygulayabilirsiniz.